Bak erkeğe bak ya. Eşinin arkasında saklanan erkek mi olur lan? Hayko. Oğlum öne geçsene. Oğlum yoksa beyaz mı erkek la burada? Bence beyaz erkek ha. Bilen varsa yorum atsın. Bak bak nasıl dalıyor bak bak. Ana. Oy kız. Bence hangisi erkek bunların ya? Allah Allah. Ne oldu, yiyemedin mi? Ana yazık ya. Niye yemedik oğlan? He? Beyaz tişörtümün de anasını ağlatıyorum bu arada. Ha? Ana. Olsun olsun. Yersin, bir gün yersin arkadaşlar. Büyüyünce yersin. <laughs> Aferin. Aferin. Hadi ben çalışacağım şimdi, az bir sallıyorum.